Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda locator nasıl alınır ondan devam edeceğiz. İlk olarak web elementten bahsetmek istiyorum. Web sayfasında kullanılan, etkileşimli olan veya olmayan her şeye web element denilir. Sizin ekranda gördüğünüz button, search box, text box, headers, tables, bunların hepsine web element denir. Farklı türde web element tagleri, etiketleri de mevcuttur. Body, form, label, input, a tag'i gibi. Otomasyon için tek web öğelerini, elementleri tanımlamak üzere H T M L kodlarını inceleyeceğiz bugün. Arkadaşlar, şimdi sitede yer alanlara web element deniyor. Bunların da locator'ları oluyor. Web sayfasındaki web öğelerini tanımlamak için kullanılıyor bunlar. Locator'ları belirlemek için bazı yardımcılara ihtiyacımız var. Bu locator'lar nasıl bulunuyor? sekiz farklı yöntem var. I D, Name, className, Tag Name, Link Text, Partial Link Text, XPath ve C S S Selector. Bugün XPath ve C S S hariç tek tek bunları göreceğiz. Öncelikle Amazon sayfasına gitme kodunu yazalım. Ardından da locate nasıl alınır onu göstereceğim. WebDriver Manager nokta Chrome Driver nokta Setup. İlk olarak kurulumumuzu yapalım. WebDriver. İlk olarak WebDriver Manager kurulumumuzu yaptık. Bir tane nesne oluşturduk. Ardından da açılan web sayfasını büyüttük. Bu kısımda da elementlerin tam olarak ortaya çıkması, bunları beklemesi için bir bekleme koyduk. Bu dörtlü bizim için her zaman standart. Bunları her seferinde oluşturmamız gerekiyor. Şimdi siteye gidelim. Driver nokta get By name ile arama kutusunu locate edelim ve içine bicycle aratalım. Arkadaşlar, burada locate işlemini nasıl yapacağız? Sayfanın herhangi bir yerinde sağ tıklayıp inceleye tıklarsanız H T M L kodlarını görürsünüz. Bu bir yöntem. Veya bir elementin direkt locate'ini alıp hani ilgili yere gitmek istiyorsanız da ben mesela search box'ın locate'ini almak istiyorum. Buraya geldim. Sağ tıkladım. İnceleye bastım. Benim burada H T M L kodum açıldı. Direkt o ilgili elementin olduğu yere gitti. Bu açıdan bize fayda sağlar. Bir yöntem de şurada ok işareti var. Ona tıklayıp Select an element in the page yazıyor. Buna tıkladınız. Bundan sonra her yerin locate'ini alabilirsiniz. Geldiniz search box'a. Tıkladığınızda size ilgili yerin parametresini gösterir. Şimdi name ile alacaktık. Field keywords. Bunu kopyalıyoruz. C T R L F yapıp sonra yapıştırıyoruz. Bunun amacı bu element sayfada kaç tane var? Eşsiz mi? Birden fazla mı? Bunu kontrol etmeniz gerekiyor. Birden fazlaysa ilgili elemente tıklayamazsınız. Bunu teke düşürmeniz gerekir. Veya birden fazlaysa da bunu bir listeye atıp indeks ile de tıklama işlemi yapabilirsiniz. Öncelikle amacımız tabi teke düşürmek. Listeye atmak değil. Locate'imizi aldık. Bir web element oluşturacağız. Web element elementin kendisi, locate ise onun konumu. Öyle düşünebilirsiniz. Search box. Bunu ne ile aldık? Name ile. İçine bir string alıyormuş.
Şimdi search box'ın locate'ini aldık. Onun içine bir veri göndereceğiz. Veri gönderdikten sonra iki türlü enter'a basabilirsiniz. Onu aratabilmek için. Search box nokta send keys diyoruz. İçine ne göndereceğiz? Bisiklet yazısını göndereceğiz. İki türlü enter'a basma işlemi yapabiliriz. Keys nokta enter diyebilirsiniz. Burada birçok klavyede kullanabileceğiniz seçenekler mevcut. Arrow down, backspace, cancel. Bunların hepsini kullanabilirsiniz. Farklı farklı yerlerde bunlara ihtiyacımız oluyor. Bu şekilde kullanılıyor. Enter diyerek enter'a basabiliriz. Veya searchbox nokta submit diyerek de enter'a basma işlemi gerçekleştirebilirsiniz. İki şekilde de enter'a basar. Oradaki elementi arattırabilirsiniz. Gelin bunu deneyelim. Ondan sonra da I D ile deneyelim. Amazon'a gitti. Bicycle'ı yazdı. Enter'a bastı. Arattırdı. Arama işlemini gerçekleştirdik. Şimdi burayı yoruma alalım. Aynı işlemi I D ile yapalım. Yine elementime tıklıyorum. Input type kısmı benim search barımı temsil ediyor. I D, bunun value'sunu alacağız. C T R L C, F ve V yapıyorsunuz. Bunu almış oluyoruz. İki tane varmış. Tıklayalım. Bir tanesi label for kısmına gidiyor. İkincisi de input type'a gidiyor. Bu sorun teşkil etmez. İkisi de aynı yeri ifade ettiği için gidip bilgiyi gönderir. Herhangi bir sorun olmaz. Ama bunun dışında biri buradaki search box'ı temsil edip diğeri buradaki bilgisayarı gösterse o zaman işlemi yapamazsınız. Metnimizi kopyalıyoruz. Gidip web elementimizi by I D ile tekrardan alıyoruz. Burada I D'yi seçiyoruz. Searchbox nokta send keys ile bilgi gönderme işlemini yapacağız. Bu sefer de submit ile enter'a basalım. Sayfayı kapatma işlemi de driver nokta close ile yapılıyor. Kodumuzu çalıştırdık. Arama kutusuna bicycle'ı yazdı, enter'a bastı, arattırdı ve sayfayı kapattı. By I D ile locate işlemi de bu şekilde yapılıyor. sekiz tane locate'imiz vardı. İlk ikisini denedik. Şimdi devam edelim. Başlangıç kısımları hepsinde aynı olduğu için direkt kopyala yapıştır yaptım. Şimdi sitemize gidelim. Class name, tag name ve link text ile locate'lerimizi almaya devam edelim. Driver nokta get diyoruz. Şimdi siteye gidelim. Programlama dillerini class name ile alalım. Sağ tıklayıp inceleye tıklıyoruz. İmlecimize tıkladık. Programlama dillerini şuradan class name ile alabiliriz. C T R L C, F, V yaptık. Listemizi aldık. Arkadaşlar, class name'de dikkat etmeniz gereken bir şey var. Birden fazla locate alma çeşidi mevcut. Tamam, bunları hepsi kullanılıyor ama hepsi harika değil veya sorunlar ortaya çıkartabiliyor. Class ve value eşsiz ise bu metodu kullanabilirsiniz. Ancak genelde class attribute'u aynı işlevi yapan bir grup web elementi için kullanılıyor. Bu yüzden class name çok tercih edilen bir yöntem değil. Aynı zamanda değerinizde bir boşluk varsa yine çok sağlıklı çalışmayabilir. Örneğin bir üst tarafta text center boşluk caps yazıyor.
Böyle yazdığı için sağlıklı çalışmayabiliyor. XPath'le, C S S'le, I D ile almayı tercih ederseniz sizin için daha sağlıklı bir locate almış olabilirsiniz. Locate çeşitleri mevcut ama daha verimli, hani sistemin daha güvenli çalışması için bazı locator çeşitleri daha sağlıklı, daha verimli, öyle söyleyebilirim. Locator'ımızı aldık. Şimdi web elementimizi oluşturalım. Burada by nokta className diyeceğiz. Şimdi arkadaşlar bunları yazdıralım. Ekranda en azından görmüş olalım. Languages nokta getText dediğinizde oradaki değeri almış olursunuz. Konsolumuzda da bunları görelim. Sitedeki linkleri tag name ile listeye atınız. Arkadaşlar, tag name zaten etiket anlamına geliyor. Bütün etiketlerde link olarak A tag'i ile verilir. H T M L'de bu şekilde bir yeri vardır bunun. A dediğimiz zaman bize bütün tagleri vermesini bekleriz. Bunu da konsola yazdırdığımızda, açıkçası çok yazdırmak istemiyorum. Arkadaşlar, sitede A tagini yazdım. Gördüğünüz gibi yüz yetmiş üç tane link varmış. Bunu konsola yazdırmayacağım. Bu şekilde linklerimizi de görmüş oldunuz. Tag name locator ile de bu şekilde alabilirsiniz. Sign in butonuna link text veya partial link text ile tıklayınız. Linki vererek de bir butona tıklama işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Burada bakalım. Sign in butonumuzu görelim. Tıkladık. A href ve burada bir değerimiz var. Buradaki değerimizi alıyoruz. Gördüğünüz gibi teke düşürdük. Bunu alacağız. Link text ile tıklayacağız. Login butonuna link text veya partial link text ile tıklayınız. Adından da anlaşılacağı üzere link text text'i vermeniz gerekir. Siteye gidelim. Burada tam olarak ne kastediyor? Login butonunun yerini bulalım. Bunun text'i neymiş? Log boşluk in. Buraya yazalım. Teke düştü. Login yazdıktan sonra iki tane görünüyor. Ama ikisi de aynı linke denk geldiği için herhangi bir sorun yok. Bunu aldık, kopyalıyoruz. Web elementimizi oluşturalım. By nokta link text diyeceğiz. Partial link text ve link text arasındaki tek bir fark var. Partial belirli bir kesimini verebilirsiniz. Mesela login'in tamamı değil de log yazarak da bunu bulabilirsiniz. Partial link text ile. Link text'te ise metnin tamamını vermeniz gerekir. Şimdi butonumuza tıklayalım. Click ile tıklıyoruz. Kodumuzu çalıştıralım. Konsolda programlama dillerini yazdığını görelim. Aynı zamanda da butona tıkladığını görelim. Login butonuna tıkladı. Programlama dillerini de konsolda yazdırmasını bekliyoruz. Gördüğünüz gibi programlama dillerini yazdırmış. Ardından da login butonuna tıkladı. Farklı farklı I D'lerle locate'lerimizi almış olduk. Benim size tavsiyem by I D, XPath ve C S S Selector'ı kullanmanız. C S S ve XPath'i bir sonraki videomda anlatacağım. İzlediğiniz için teşekkürler.